Cömertlik ve yardım etme konusunda akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.
Dünyada sevgi ve hoşgörü ikonlarından birisi ve dinler ve uluslar ötesi bir alim olan Mevlana kimdir? Mevlana Celaleddin Rumi, sevgi, hoşgörü ve insanlığı kucaklayan düşünceleriyle yüzyıllardır tüm dünyada yankı bulan büyük bir İslam alimi, şair, sufi ve mutasavvıftır. Onun yaşamı ve düşünceleri belirli bir kalıba sığdırılamayacak kadar geniş ve evrenseldir. Eserleri onlarca dile çevrilmiş, sema geleneği UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine alınmış ve her yıl düzenlenen Şeb-i Arus törenleriyle evrensel bir anlam kazanmıştır. Mevlana'nın yaşamına dair bilgiler zaman zaman farklılık gösterse de en kesin bilinen tarih on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte Konya'da vefat ettiğidir. Asıl adı Muhammed Celaleddin olan Mevlana, otuz Eylül bin iki yüz yedide Afganistan'ın Belh şehrinde dünyaya gelmiştir. Efendimiz anlamına gelen Mevlana ve Anadolulu anlamına gelen Rumi lakapları ona sonradan yakıştırılmıştır. Dönemin Moğol istilaları ve babası Bahaeddin Veled'in diğer alimlerle yaşadığı fikir ayrılıkları sebebiyle ailesi bin iki yüz on iki yılında Belh'ten ayrılma kararı almıştır. Yolculukları sırasında Mekke, Nişabur, Bağdat ve Şam gibi şehirlerde bulunmuş, nihayetinde Anadolu topraklarına varmışlardır. Önce Malatya, sonra Erzincan ve Karaman'a geçen aile nihayet Karaman'a yerleşmiştir. Burada Mevlana on sekiz yaşına geldiğinde Gevher Banu ile evlendirilmiştir. O dönemde Selçuklu Devleti'nin yönetim merkezi olan Konya'da Sultan Alaeddin Keykubat, Mevlana'nın babası Bahaeddin Veled'i şehre davet etmiş ve onu büyük bir saygıyla karşılamıştır. Hatta onun adına bir medrese yaptırarak ilmine verdiği değeri göstermiştir. bin iki yüz otuz bir yılında Bahaeddin Veled'in vefatı üzerine Mevlana, babasının yerine medresede ders vermeye başlamış ve bu süreçte Mevlana ünvanını almıştır. Bir yıl sonra Konya'ya babasını ziyarete gelen ancak ölüm haberini alan büyük alim Seyyid Burhaneddin, Mevlana'nın manevi eğitiminde önemli bir rol üstlenmiştir. Onun rehberliğinde Mevlana, Halep ve Şam'a giderek yedi yıl boyunca fıkıh, tefsir ve usul dersleri almıştır. Konya'ya döndüğünde ise üç kez kırkar günlük çile süreci geçirmiş ve ardından eğitim vermeye başlamıştır.
Mevlana, hayatı boyunca iki evlilik yapmıştır. İlk eşi Gevher Hatun'dan Sultan Veled ve Alaaddin adında iki oğlu olmuştur. Gevher Hatun'un vefatının ardından Kira Hatun ile evlenmiş ve bu evlilikten Emir Muzafferuddin Alim Çelebi ve Melike Hatun adlı iki çocuğu dünyaya gelmiştir. Günümüzde Mevlana'nın soyundan gelen torunları Çelebi soyadını taşımakta ve en az yirmi ikinci kuşağa kadar uzandığı bilinmektedir. bin iki yüz kırk bir yılında Mevlana'nın yolu, onun hocası, dostu ve ruhani yoldaşı olacak Şems-i Tebrizi ile kesişmiştir. Çoğu düşünür, Mevlana'yı Mevlana yapan kişinin Şems olduğunu kabul eder. bin yüz seksen altıda İran'ın Tebriz şehrinde doğan Şems, makam ve gösterişten uzak duran, Allah'a aşkla ulaşmayı savunan bir dervişti. Şehir şehir gezerek manevi arayışını sürdüren Şems, nihayet Konya'ya gelmiş ve Mevlana ile tanıştığında sanki yıllardır birbirlerini tanıyormuşçasına derin bir bağ kurmuşlardır. Günlerce süren sohbetler, Mevlana'nın tasavvufi fikirlerini derinleştirmiş ve ruhani dönüşümünü hızlandırmıştır. Mevlana ile Şems arasındaki derin bağ, çevrelerindeki birçok insanı rahatsız etmiştir. Şems, bu baskılara dayanamayıp Konya'yı sessizce terk ederek Şam'a gitmiştir. Mevlana, dostunun yokluğuna dayanamayarak büyük bir üzüntü içine düşmüş ve oğlu Sultan Veled'i Şems'i bulup geri getirmesi için Şam'a göndermiştir. Sultan Veled, Şems'i bulmuş ve Mevlana'nın çağrısını ona iletmiştir. Şems, bu daveti geri çevirmemiş ve tekrar Konya'ya dönmüştür.
Ey Şemsim! Senin hasretin yanında Selahaddin Zeribum'un gözyaşları, içimdeki ateşi bir nebze dahi söndüremiyor. İlla sen, ancak sen. Ah bir gelsen.
Sen nasıl bir pınarsın Mevlana'm, içtikçe daha çok susadığım.
Şems'in ikinci dönüşü de uzun sürmemiştir. Onun tekrar gitmesini engellemek isteyen Mevlana, Şems'i üvey kızı Kimya Hatun ile evlendirmiştir. Ancak bu evlilik Mevlana'nın oğlu Alaaddin ile arasında gerginlik yaratmıştır. Çünkü Alaaddin de Kimya Hatun'a aşık olmuştur. Sonunda Alaaddin'in de içinde bulunduğu bir grup Şems'i öldürerek ortadan kaldırmıştır. Mevlana bu trajedi karşısında derin bir kedere boğulmuş ve ölümüne dek Şems'in yerini dolduracak bir dost, sırdaş ya da yoldaş bulamamıştır. Onun ardından birçok isimle yakınlık kurmaya çalışsa da hiçbiri Şems'in bıraktığı boşluğu dolduramamıştır.
Mevlana, Hicri takvime göre altı yüz yetmiş iki yılında Mevlevilerin Şeb-i Arus yani düğün gecesi adını verdiği on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte altmış altı yaşında vefat etmiştir. Cenazesine Müslümanlar kadar gayrimüslimler de büyük bir sevgiyle katılmıştır. Müslümanlar başlangıçta gayrimüslimleri cenazeden uzaklaştırmak istemişse de onlar bize İsa'yı da Musa'yı da Mevlana öğretti diyerek kalmayı seçmişlerdir. Mevlana, ardında büyük eseri Mesnevi başta olmak üzere sayısız önemli eser ve bugünlere dek ulaşan Mevlevilik geleneğini bırakmıştır. Bugün türbesi, Mevlana Müzesi olarak ziyaret edilen eski dergahın içinde yer almakta olup, asıl mezarı sandukasının altındaki özel odadadır. Mevlana, bugünkü Afganistan sınırları içinde doğmuştur. Ancak o dönemde Afganistan adlı bir ülke yoktu. Ailesinin yaşadığı Belh şehri, İran'a bağlı Horasan bölgesinde yer alıyordu ve bölgede Türkler, Araplar ve Farslar birlikte yaşıyordu. O dönemde Selçukluların resmi dili ve edebiyat dili Farsçaydı. Mevlana, Türkçeyi de biliyor olmasına rağmen eserlerinin büyük bir kısmını Farsça, bazılarını Arapça ve Yunanca kaleme almıştır. Kökenleriyle ilgili olarak Divan-ı Kebir'de şu sözleri söylemiştir.
Her ne kadar Farsça söylesem de aslım Türktür.
Mevlana'nın en anlamlı ve düşündürücü sözleri.
Kula bela gelmez, hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Dediler ki, gözden ırak olan, gönülden de ırak olur. Dedim ki, gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Bir günah işlediğinde hemen tövbe et. İnsan suya düştüğü için değil, sudan çıkamadığı için boğulur. Eğriyi kendinde arayan, doğruyu kalbinde bulur. Unutma, senin için başkasından vazgeçen, bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Aradığın seni arayandır. Zor diyorsun. Zor olacak ki imtihan olsun. Yürek yorulunca ter gözden akar. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Ey Müslüman, edep nedir diye sorarsan, bil ki edep, her edepsizin edepsizliğine katlanmaktır. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt, iman ise çobandır. İman kuvvetli olmazsa nefis aklı yer.
Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Ben hiç dilek tutmadım, hep dua ettim. Ömrün ömrüme nasip olsun diye. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabileceği kadardır. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Aşk, sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Ey can, kimseyi kırma. Sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. İki şey yıkar insanı. Dostundan gelen ihanet, düşmanından gelen merhamet. Dua kapı çalmaktır. Gerisine karışmak, haddi aşmaktır. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah olsun.
Mevlana'nın fikirleri sadece yaşadığı dönemi değil, asırlar boyunca farklı kültürlerden ve inançlardan insanları etkilemeyi başarmıştır. Ne olursan ol, yine gel çağrısıyla insanlığa seslenmiş, sevgiyi ve hoşgörüyü temel alan felsefesiyle evrensel bir miras bırakmıştır.